Çok teşekkür ediyorum. Başta
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi geçen sene yapılan toplu iş anlaşması uyarınca aldıkları maaş artışları yüksek enflasyon nedeniyle hızla eriyen kadrolu işçilerin maaşlarında Temmuz ayından itibaren geçerli olmak üzere %50 oranında artış yapma kararı aldı. Alınan kararı Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen duyururken, Belediye İş Sendikası ile ek protokol töreni Büyükşehir Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi.
efendim tekrar hayırlı uğurlu olsun.
İmza töreni öncesi Büyükşehir Belediyesi önünde toplanan işçiler davul zurna eşliğinde yapılan zammı kutladılar. Belediyeye gelişi sırasında bina önünde Başkan Büyükerşen'i karşılayan işçiler, çalışanlara verdiği değer nedeniyle alkışlarla teşekkür ettiler. Meclis salonunda yapılan ek protokol imza törenine Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen, belediye bürokratları, Belediye İş Sendikası Toplu Sözleşmeleri Genel Sekreteri Güney Demirtaş, Belediye İş Eskişehir Şube Başkanı Kemal Azak, sendika temsilcileri ve işçiler katıldı.
Bunu takdir edeceksiniz.
Törende konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen hayırlı uğurlu olması dileklerinde bulundu.
Aslında ezdirmemek için yapılabilecek en adil, en sizi biraz rahat nefes aldırabilecek bir ücret politikasında karar kıldı belediyemiz. Eminim sizler de bunu takdir edeceksiniz zaten. O da belli ettiğiniz davul zurnayla beni karşıladığınıza göre çok teşekkür ediyorum. Başta genel sekreter, genel sekreter yardımcılarımız ve <clears throat> daire başkanı arkadaşlarımız hepsi sizin lehinizde oy kullandılar, öyle hareket ettiler. Mutlu oldum. Ben de aynı şekilde doğruluğuna ve adaletine inandığım için de ben de onay verdim. Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Konuşma sonrası meclis salonundaki işçiler Başkan Büyükerşen'i dakikalarca ayakta alkışladılar.
Bu alkışların yarısı.
Belediye İş Eskişehir Şube Başkanı Kemal Azak da başta Başkan Büyükerşen olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bu ek protokolda emeği geçen bütün bürokratlarımıza, sendikam, şahsım ve tüm çalışan arkadaşlar adına teşekkür ediyorum başkanım. Tabii ki bizleri enflasyona ezdirmediniz. Söylediğiniz gibi inceleyip sık dokuyarak daha nasıl iyisini verebiliriz noktasında hep çaba sarf ettiniz. Bundan için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Belediye İş Sendikası Toplu Sözleşmeleri Genel Sekreteri Güney Demirtaş da yaptığı konuşmada hiçbir belediyede %50 zammı içeren ek protokol yapılmadığına dikkat çekti.
Türkiye'de şu an değerli arkadaşlar 460 belediyede örgütlüyüz. Hiçbirisinde şu an %50 bir ek protokol olmadı arkadaşlar.
Konuşmalar sonrası Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nde çalışan ve 400 kadrolu işçiyi kapsayan %50 ek zam protokolü imzalandı.